Malefiz Niloya'nın güzelliğini çalıyor. Tatlı cadı onu nasıl kurtaracak? Harika bir gün. Yine çok güzel gökyüzü, mis gibi hava. Elbette herkesten güzel ben olmalıyım. Nerede benim aynam? Tekrar bir soralım bakalım. Ne olur ne olmaz. En güzel kimmiş? Herkes görsün, herkes duysun. Yarasa, hemen getirir misin lütfen aynamı? Getirdim efendim. Aferin sana. Şimdi göster bakalım. Ayna ayna, söyle bana. Var mı benden daha güzeli bu dünyada? İşte bu kız efendim, bu kız sizden daha güzel. Nasıl anlayamadım? Bu kız benden güzel olamaz ki, bu çok küçük. Evet efendim, küçük ama ileride büyüyünce çok güzel bir genç kız olacak. Hmm, demek benden daha güzel olacak bir kız he? Bunun önlemini hemen almalıyım. Yarasa, hemen gidip getiriyorsun bana onu. Nerede yaşıyor hemen öğren. Bu küçük güzel kız oyuncak şehrinde yaşıyor efendim. Hmm, anlaşıldı. Hemen onun güzelliğini bana getiriyorsun. Anlaşıldı mı? Hı? Nasıl anlayamadım efendim? Nasıl getireceğim ki onun güzelliğini size? Nasıl mı getireceksin? Sen bir yarasasın. Onun kanını emeceksin ve bana damla damla çalıp getireceksin. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı efendim. Hadi bakalım göreyim seni. Evet kardeşim, bugün çok yorucu bir gün oldu. Okul, ev. Oo, çok yorulduk. Bir sürü de oyun oynadık. Artık yatma vakti geldi değil mi? Evet Niloya, yatma vakti geldi. Ee, ne dersin? Üst tarafta ben yatayım mı tatlım? Aa, tabii ki yatabilirsin. Ben aşağıyı çok seviyorum zaten. Teşekkür ederim. Hadi iyi geceler canım. İyi geceler Niloya. Kardeşime bir iyi geceler öpücüğü vermek istiyorum. Elbette. Hadi iyi geceler. İyi geceler. Uça uça nerelere geldim. Gece oldu. Neyse, galiba çok yaklaştım. Bu mu Niloya? Yok yok, bu sarı saçlı, bu değil. Hı, işte buldum Niloya'yı. Hemen kanını emmeye başlayayım. Bir kısmını götüreyim hemen. Nerede kaldı bu yarasa? Bir şeyi de becerebilse bari. Efendim efendim, ilk kan damlasını getirdim. Hemen şu şırınganın içine koy yarasa. En son kan damlasını getirdiğinde kendimi enjekte edeceğim ve artık Niloya kadar güzel olacağım.
Evet, şimdi git diğerlerini de getir. Tamam efendim. Şimdi sırada ikinci damla kanı almaya geldik. Oo, bir damla kan bile Niloya'yı bu hale getirmiş. Hemen ikinci damlayı alalım. İkinci damla da geldi efendim. Hemen şırıngaya boşalt. Üçüncü damla kandan sonra bayağı kötü durumda Niloya. Ve bu son damla. Gidip bir Niloya'ya bakalım neye benzemiş. Oo, durum feci. Madem dört damla kan da tamamlandı. Artık kendime enjekte etmenin vakti geldi. Niloya'nın güzelliğini. Hadi bakalım. Yaşasın. Artık benden daha güzeli kalmadı. Yarasa, hemen aynamı getirir misin? Değişimi aynadan izlemek istiyorum. Buyurun efendim. Bakalım neler olacak? İşte büyük değişim oldu. Artık benden daha güzeli yok. Oh be, sonunda uyandım. Harika bir gün. Niloya, uyanmadın mı sen? Hey Niloya, kalk bakalım. Aa, Niloya? Ne oldu sana böyle Niloya? Ne olmuş ki bana sarışın Niloya? Yüzün gözün çok değişik olmuş. Ne oldu sana böyle bütün gece? Olamaz, ne oldu? Al bak bakalım aynaya. Aa, gözlerim. Biri mavi biri yeşil olmuş. Aa, burnum da simsiyah. Niloya, bunun nedenini hemen bulmalıyız. Bence de bulmalıyız. Olamaz.
Peki ne yapacağız şimdi sarışın Niloya? Of, asık suratlı bir şey olmuşum ben. Hani şu aramıza aldığımız tatlı cadı var ya, bence o bu işi çözebilir. Çok haklısın, hemen haber verelim. Ne oldu sana böyle Niloya? Çok geçmiş olsun. Duyar duymaz hemen geldim. Bence tatlı cadı bu işi halleder. Aa, çok üzgünüm senin için Niloya ablacığım. Bütün güzelliğin elinden alınmış gibi. Ama umarım düzelir, hiç merak etme. Geçmiş olsun güzel arkadaşım. Merak etme, her şey düzelecek. Ah benim canım arkadaşım Niloya. Senin kalbin çok güzel, merak etme, her şey düzelecek. Aynadan hemen tatlı cadıyı arayayım. Tatlı cadı, tatlı cadı. Hemen gelmen lazım. Tamam Niloya, hemen geliyorum. Güzel kızlarımın bana ihtiyacı varmış. Hemen gideyim onlara yardımcı olayım. Evet benim güzel kızlarım. Ah Niloya, ne oldu sana böyle? Onu bilmiyoruz tatlı cadı, onu sen öğreneceksin. Hmm. Şimdi anlarız. Hmm. Bu bir güzellik hırsızlığı büyüsü. Bunu bir yarasa yardımıyla yapmış olmalı. Ve yapan kişiyi de biliyorum. Güzellik meraklısı bir peri. Kötü cadı Malefiz yapmış olmalı. Hiç merak etmeyin kızlar. Niloyacığım, seni kurtaracağım bu durumdan. Beni bekle. Niloya'yı kurtarmak için Malefiz'e karşı bir sihir yapmalıyım. Hokus pokus, abra kadabra. İşte çok güzel bir ayna. Bu güzel aynayı tabii ki aynaları çok seven Malefiz'in evinin yanına bırakacağım. Ve o da dayanamayıp aynaya bakacak. Bakalım sonra neler olacak. Malefiz'in evine gelmek üzereyim. Hemen aynayı bırakayım şuraya. Ve hemen buradan uzaklaşayım. Ve olanları Niloya'nın yanında görelim. La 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 la. La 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 la. Aa, o da ne? Çok güzel bir ayna. Ona hemen bakmalıyım. Güzelliğimi bir kez daha görmeliyim. Her an görmeliyim. Aa, neler oluyor bana? Neler oluyor? İşte geldim kızlar. Ne yaptın tatlı cadı, halledebildin mi? Hiç merak etmeyin kızlar. İzleyin ve görün. Sanırım şu sıralar sihir etkisini gösteriyor olmalı. Bakalım.
Düzelmeye başladın bile Niloya. Her şey yoluna giriyor. Ve işte ta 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 tam. Eski haline döndün. Neden eskiye döndüm ben? Neden eskisi gibi oldum? Olamaz. Bu iyilerin dostu tatlı cadı olmalı. Hmm. Eski haline döndün. Eski güzelliğin yine senin oldu. Bakayım ayna nerede? İşte burada güzel kız. Oh be, çok şükür. Her şey yoluna girdi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olun. Çocuk kalın, mutlu kalın.